Telefonda bir bayan arkadaşımız varmış. İlla bağlanmak istiyor. Aslında ara ara alıyoruz telefon ama Hasibe Gülcan. Hasibe Hanım iyi geceler. Hasibe Hanım iyi geceler.
İyi geceler Beyaz.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Ben de iyiyim. Buyurun dinliyoruz sizi.
Öncelikle sana çok teşekkür etmek istiyorum Beyaz. Harika bir program yapıyorsun ve her hafta birbirinden değerli bin, yüzlerce kişi ağırlıyorsun. Çok teşekkürler. Yani ben bir üniversite öğrencisi olarak arıyorum ilk önce burayı. Ve bir üniversite öğrencisi olarak tebrik ediyorum ve diyecek kelime bulamıyorum bu konuda.
Evet. Çok teşekkür ederim. Sağ olasın.
Ve <laughs> izin verirsen Zülfü abiyle konuşmak istiyorum.
Sizin için. Tabii. Buyurun.
Çünkü Zülfü abi benim hayatımda çok önemli bir yere sahip. Ee, bunu anlatacağım. Zülfü abi merhaba.
Merhaba, merhaba.
Ee, ilk önce seni çok seviyorum ve en büyük hayranlarından bir tanesiyim.
Sağ ol, sağ ol.
Seni nereye koyacağımı bilmiyorum yani hayatımda. Ama ilk önce çok önemli bir şey olan şeyi anlatayım. Ee, ben, beni sen babamın e, benle babamın arasında sen bir bağdın ilk önce. Ben seni Nazım Hikmet'i ve Atatürk'ü babamdan sevdim. Ve babamı geçen yıl kaybettim. Ama ben onu her sabah baba güneş topla benim için diye uyandırdım.
Of.
Her pazar sabahı böyle kaldırdım ben babamı.
Çok acı bunlar ya.
Ve <laughs> sen benim için çok farklı bir yerdesin Zülfü abi. Ve sana çok ulaşmaya çalıştım. Ama olmadı. Ve şu an seninle konuşuyor olmaktan çok mutluyum. Ve senden bir şey istiyorum Zülfü abi.
Söyleyeceğim.
Güneş topla bizim için.
Sen, sen, sen niye ağlıyorsun?
Sen niye ağlıyorsun?
Bak, başın sağ olsun. Çok üzüldüm ama bu böyle işte.
Dostlar
Yani e, size devredip herkes gidiyor ve daha gençlere devredip gidiyoruz hepimiz. Ama senin babanı bu kadar güzel bir şekilde anman, bu şarkılarla anman çok güzel. Bak orada da ağlayan arkadaşlar var. <laughs> Sen e, <laughs> evet, burası dağıldı, bütün salon dağıldı.
Hasibe ne yaptın ya?
Sen e, mutlu ol, başarılı ol. Çünkü önünde bir hayat var.
Yani sizin aydınlattığınız yolda yürüdüğümü düşünüyorum. Ve hep yürüyeceğim.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol.
Bırakmayacağım o yolda.
Sağ ol canım, sağ ol. Sağ ol.
Hasibeciğim, senin gibi birilerinin olduğunu bilmek, öyle zannediyoruz sadece buraya değil, Türkiye'de şu anda bizi izleyen birçok insana da gurur veriyor.
Efendim?
Ne kadar güzel. Ağzına sağlık, diline sağlık. Tekrar baş sağlığı diliyoruz ama biz onları öldük, öldü kabul etmiyoruz. Onların bizi hep yukarıdan izlediklerine inanıyoruz.
Ben de.
Tabii.
Onun için sen çok rahat ol. Kafan da rahat olsun. Bu gece hem güneş toplayacağız, Hem motorları maviliklere süreceğiz çocuklar. Ee, hem eğleneceğiz hem güzel bir gece olacak. Dedim, kalktım ve bir şey de yok. Öyle durdum farkındaysanız. Çünkü beynim dağılmış vaziyette.
Ne kadar acı şeyler oluyor ya.
Toparlamamız lazım. Güzel bir şey toparlayalım. Hasibe, hem senin için hem Zülfü abi için hem buradaki herkesin, ekran başındakiler için sürpriz olsun.